Yani diyelim ki şöyle bir teğet çizdim. Şurada değdi. Bir tane daha çizilebiliyor biliyorsunuz. Biraz bozuk oldu. Şöyle bir tane daha çizdim. Şu iki teğet parçası birbirine eşittir. Şu daha önce söylediğimiz özellikler var. Onları yine tekrar edeyim ben. Şurası alfa ise burası 180 eksi alfa oluyordu. Bütünler oluyordu yani. Eğer merkezden geçen bir doğru çizersem şu şekilde, şurası alfa ise burası 90 eksi alfa oluyordu ve şurası açıortay oluyordu. Şimdi şu teğet parçalarının birbirine eşit olduğunu kullanacağız. Böyle sorular çözeceğiz. Bir de çemberin merkezinden teğetin değme noktasına çizilen doğru parçası, yani şuradaki yarıçap, kesinlikle teğete diktir arkadaşlar. Bu da bir kural. Yani veya şuradan teğetin değme noktasıyla şurayı birleştirirsem bu da kesinlikle dik olacaktır arkadaşlar. Dışındaki bir noktadan iki tane teğet çizmiş ve x kaçtır diye sormuş. Bilgimiz nedir? Bilgimiz bu teğetlerin birbirine eşit oluşu. Yani 5x eksi 3 eşittir 3x artı 9 olacak. Buradan 2x eşittir 12'den x eşittir 6 olarak bulunacak arkadaşlar. Ya bakın bura 4 ise burası da 4 olacak. Bura 3 ise burası da 3 olacak. Bura 6 ise burası da 6 olacak. Üçgenin çevresini sormuş. Kenarlarına bakın, birisi 10 çıktı. Birisi 7 santimetre çıktı. Birisi de 9 santimetre çıktı. Demek ki 26 santimetreymiş üçgenin çevresi. Şimdi burası 2 ise şurası da 2. Bura 5 ise burada 5 olacak arkadaşlar. O zaman ben buraya x dersem şu parçaya, teğet parçasının uzunluğu x artı 2 oldu mu? Buraya da y dediğimi düşünün. Şuradaki teğet parçasının uzunluğu da y artı 5 oldu. Bunlar x artı 2 eşittir y artı 5 olmalıydı. Hani teğet parçalarının uzunlukları birbirine eşit olacaktı. Sorduğu şey neymiş? X eksi y'yi soruyormuş. Bakın iş bitti bile. Buradan x eksi y eşittir 3 olarak bulunur arkadaşlar. Burası da 6 olacak. Teğetmiş. Çemberin yarıçapını soruyor. Şuradan Merkezle birleştirirsek şurası dik oluyor demiştik ya. Ve şurası da yarıçap oluyor demiştik. Şundan da merkezi birleştirince açıortay oluyor demiştik. Yani burası 30 derece oluyor. Demek ki bu ne oldu arkadaşlar? Bakın 30, 60, 90 üçgeni oldu. Yani 60'ın karşısı 6 ise ne olacak? 30'un karşısı 2 kök 3 mü olacak? R eşittir 2 kök 3 olacak. Şunları birleştirsek yine bu da 90 olacak. Bunu birleştirince bu da 90 olacak. He. Şunlar zaten yarıçap. Burada mecbur 90 olacak tabii ki. Gerek dörtgenin iç açılar toplamı diyebilirsiniz. Gerek gördüğü yay 90 derecedir diyebilirsiniz. Sorduğu şey A noktası ile çemberin merkezi arasındaki uzaklık. Yani şurayı soruyor. Gördüğünüz gibi zaten bu şekil bir kare oldu değil mi? Yani R eşittir 4 oldu. 4'e 4'lük bir karenin köşegeni de ne olur? 4 kök 2 olur. Çünkü şura 4, şura 4. İkizkenar üçgenden 4 kök 2 olur arkadaşlar. Çembere olan uzaklığın en az ve en fazla oluşunu şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Noktadan merkezden geçecek şekilde bir doğru çekiyoruz. Çembere olan en kısa uzaklığı şu gösterdiğim yerdir. En uzak noktası da şurası olur. Uzatırsınız. Şuradan şuraya kadar olan yer olur. Şimdi en az dediği için şu uzaklığı soruyor bize. Şurada. Peki orayı nasıl buluruz diyelim. Evet. AC 2 kök 3. Şurası. Ha, bu 120 derece olunca şurası yine 60 derece olacak mı arkadaşlar? Bir de şurayı çizerim ben. Dik olur o da. Yani 30 60 90 üçgeni oldu bakınız. 30'un karşısı 2 kök 3 ise 60'ın karşısı bunun kök 3 katından 6 oldu. Yani yarıçap 6 çıktı. 90'ın karşısı da şurası da yani 4 kök 3. Bana sorduğu yer şurası değil miydi? Şu uzaklık. 4 kök 3 eksi şurası da zaten yarıçapa eşit. Yani cevap 4 kök 3 eksi 6 santimetre olacak arkadaşlar.
Şunları yine biz yazarsak A, A, B, B, C, C ve D, D dediğimizi düşünün arkadaşlar. AB dediği yer A artı B uzunluğu. AB dediği yer C artı D'yi vermiş oluyor yani bize. 15 diye. CD dediği yerde A artı B eşittir 8. Sorduğu şeye bakın, çevre. Yani bunları toplayınca zaten çevre oluyor. O da 23 santimetre olacak. Pardon. Hepsinin çevre bunun iki katı değil mi? Bak 2 tane A, 2 tane B, 2 tane C, 2 tane D var. Çevre bölü 2 bu söylediğim şey. Yani çevre 46 olacak arkadaşlar. İkizkenar yamuk olduğu için şu parçalar da eşittir. Hani şurası 4'e 4 diye parçalayacak. Tabi buralar da 4'e 4 olacak. Alt taraf 18. Bu da ikizkenar yamuk olduğu için tam ortalayacak 9 9 diye. Yani şöyle bir şekil karşımıza çıkacak. Şimdi bunun yarı çapını bulalım arkadaşlar. Şuradan bir yarıçap çektiğimizde şurası dik olur. Efendim. Hatta aşağıya kadar indirelim. Çap olsun. R'ye R. Bakın şu şuraya taşınabilir. Şöyle taşıdığımda bura 4 ise burada 4 olur. Tamamı 9 olduğu için buraya da 5 kalır. Şurası neydi? 13'tü. Bakın tanıdık bir şekil çıktı. 5, 12, 13 üçgeni çıktı arkadaşlar. Demek ki 2R eşittir 12 olacak. R de 6 santimetre olacak. Yarıçap 6 santimetre çıktı. Bu da ikizkenar yamuk olduğu için şu parçalar birbirine eşit oldu yani. Bura 3 ise bura 3. 2R çap. Şurada 2R. Burada 2R. Burası ne oldu arkadaşlar? 2R eksi 3 oldu. Ve üçgenimiz dik üçgen, şu üçgen. Bunun karesi 4R kare artı şuranın karesi, yani 2R eksi 3'ün karesini açıyorum. Bakın birincinin karesi çarpımlarının iki katı, ikincinin karesi eşittir 2R artı 3'ün karesi, yani 4R kare Çarpımlarının iki katı artı ikincinin karesi. Şu 4R karelerden birer tanesi ve 9'lar gitti. Ne kaldı elimde? 4R kare. Bunu da buraya alırsam eksi 24R eşittir 0. Yani 4R parantezinde R eksi 6 eşittir 0. Buradan gördüğünüz gibi ya 0 ya da 6. 0 olamayacağına göre yarıçapımız 6'ymış arkadaşlar. Şöyle bir yarıçap çizelim arkadaşlar. Yarıçap gördüğünüz gibi verilmiş zaten bize 3'e 3 diye. O zaman burası da 3'tür. He, bakın bulduk. Şuradaki üçgen 3, 4, 5 üçgeni çıktı. Yani buranın 5 olması için buraya 2 kaldı arkadaşlar. Şimdi gelin büyük üçgene. Yani şu üçgen nasıl bir üçgen çıktı bakın karşımıza. Şurası x artı 4. Şurası x. Ve burası 8 olarak karşımıza çıktı. Yani Pisagor'u uygularsam x kare artı 64 eşittir x kare artı 8x artı 16 şeklinde. Bunlar giderse 8x eşittir 48'den x eşittir 6 olarak bulunur arkadaşlar. Bunlar ikizkenar olduğuna göre şurası da birbirine eşit olur. Neyse bir yazalım bakalım. AE 8, BC 10. BC 10 ise şuralarda 5'e 5 olur arkadaşlar. İkizkenar olduğu için. Şuralarda 5 olur. Buradan çemberin yarıçapı bize sorulmuş. Evet. Çemberimizin yarıçapı. Şimdi şunu indirdik diyelim. Bu yarıçap. Nasıl bir dik üçgen oluştursak? Şunu indirince 5, 13, şunun tamamı 12 mi oluyor? AD 12 oluyor değil mi? Bakın 5, 12, 13 üçgeni var orada. Bu 12 oluyor.
Şurası yarıçap. Şurası ne? 12 eksi R değil mi şurası da? Galiba bulduk arkadaşlar. Bakın şuradaki oluşturduğum üçgene bakın. Şöyle bir üçgen var orada. Şu üçgenden bahsediyorum. Burası R, burası 8, burası 12 eksi R. Buna Pisagor uygulayalım. R kare artı 64 eşittir. Şunun karesini açıyorum arkadaşlar. 144 eksi 24R artı R kare. R kareler gitti. 24R eşittir. Bundan 64 çıkarsak 80 mi oluyor? 80. Buradan R eşittir 80 bölü 24. İşte ne yapalım? 4 ile sadeleştirsek 20'ye 6, yani 10 bölü 3 çıktı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Cevap Adana oldu. Yani şurada 6, şurada 2 demek istiyor. Çemberin yarıçapını da bize soruyor arkadaşlar. Evet, şimdi bu daha, bakın şu 8 santimetrelik kenarı şuraya taşıyalım. Şöylece. Bura 2 ise paralel çektiğim için hani burada 2 olur. Tamamı 6 idi. Buraya ne kaldı kardeşim? 4. Bunun tamamı 8'di. Şu çektiğimde 8'dir. Ve iş biter. Çünkü şurası da 2R zaten. Hatta bu bir 30-60-90 üçgeni çıktı. Pisagor'a da gerek yok. O zaman 60'ın karşısı da 4 kök 3 olacak. Yani 2R eşittir 4 kök 3'ten R eşittir 2 kök 3 bulunur arkadaşlar. Şimdi bura 2 ise burada 2, bura 8 ise burada 8 dedik. Burası zaten 2R. O lazım bize. Ha, tamam. Bak şuradan şu 2R'yi şuraya taşı.
Burası 2R. Bu kenar zaten 10. Şuraya ne kaldı? Bakın şu parça 2 ya. O zaman şurası da 2 olur. Bunun tamamı 8 olduğuna göre burası da 6'ymış demek ki. Yani 6, 8, 10 üçgeni olacak şu üçgen. Yani bizim 2R ile gösterdiğimiz çap mecburen ne olacak? 8 santimetre olacak. Bana da zaten bu lazımdı. Yamuğun alan formülünü hatırlayınız. Ha, buradan şeyi de bulalım. R eşittir ne oldu? 4 oldu. Şimdi yamuğun alanı. Alt taban. Alt tabanın uzunluğuna bakın. Şuraya kadar 8'di. Yarıçapı 4 bulduk. Burası da 4. Yani alt taban oldu mu? 12. Artı üst taban. Burası 4 çıktığına göre 6. A artı C bölü 2 çarpı H. H dediğimiz yerde 2R'ydi, yani 4. Demek ki cevap 18 bölü 2. 9 çarpı 4'ten A artı C çarpı H bölü 2. 36 buldum ben. Bir yerde hata mı yaptık acaba? Evet, hata yaptık. Çünkü 2R 4 değil 8'di. Şurası 8 olacak. Yani cevap 36 değil 72 olacak arkadaşlar. Şuradan bir dikme çekelim. Bura R. Burada R. Şuradaki dik üçgeni görüyor musunuz? Bakın R 6 R artı 2. Yani Pisagor'a gerek yok. R'ye 8 verince oluyor gördüğünüz gibi. Bak 6, 8, 10 üçgeni oluyor. Demek ki R buradan kesinlikle 8. Yarıçap 8. Yarıçap 8 olduğuna göre şimdi x'i daha rahat bulabiliriz. Şu şekli silelim karışmaması için. Yarıçap için kullandık bunu. Şimdi içinde x bulunan bir şey bulalım. Dik üçgen bulalım. Demin çizdiğimiz de olabilir. Şu şöyle çizmiştik ya. Burası 8, burası x olduğu için şurası da Ha, şura lazımdı. Buraya kadar 8'di değil mi? 2 de bu etti 10. Yani 10 eksi x. Çünkü şurası x. Burası da x artı 6. Arkadaşlar. X yerine 4 verince oluyor mu? Bakın şuraya. X yerine 4 verince 10, 8, 6. Evet, 6, 8, 10 üçgeni çıkıyor. Demek ki x de 4'müş arkadaşlar. AA, B, B, C ve şuraya kadar C dedik. AB yani A artı B 12. AC yani şurası 16'ymış. BC yani B artı C 14'müş. Şimdi biz ne yapmıştık demin? Şuradan A'ları yok edelim. Eksi 1 ile çarp topla. Eksi A artı A gitti. C eksi B eşittir 4. Burada ne var? C artı B var. 14. Yani 2C eşittir 18'den C'yi 9 bulduk mu? C 9 ise şurada yerine yazınca B'de 5 oluyor. B 5 olunca A da 7 oluyor. Evet. Sonra geldik. Bunları yerleştirelim şimdi. Bulduğumuz değerleri bir güzel yazalım. Şuraya A demiştik. Demek ki 7'ye 7. Şuraya B demiştik değil mi? 5'e 5. Şuraya C demiştik. 9'a şuranın tamamı 9. O zaman şurası da 9 eksi x. Evet. Şimdi açıortay kuralını uyguladık. Açıortaya göre 12'nin Şuraya 16'ya oranı eşittir. Şu parçanın x artı 5'in şu parçaya oranı 9 eksi x. Burada bir sıkıntı var mı? Yok. Buraya kadar 5 artı x, buraya kadar 9 eksi x. Doğru. 4'e böl 3, 4'e böl 4. İçler dışlar çarpımı 27 eksi 3x eşittir 4x artı 20. 7x eşittir 7. Evet.